BilgiTechno.com'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bir videomuzda karşınızdayız. Şimdiki konumuz ise Call of Duty Advanced Warfare'in Free Space olarak verdiği hatanın çözümünü size anlatacağım. Gerekli dosyalar video altında verdim. Kurulumlara geçmeden önce arkadaşlar dosyanızın yedek dosyasını çıkartın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bir yedeğini alın diyorum size. Şimdi işlemlere geçelim arkadaşlar. Dosyaları indirdiniz diyelim. Benim masa üstünde hazır RAR'da çıkmış bir vaziyette hepsi duruyor. Oyunuma tıkladığım zaman böyle bir hatayla karşılaşıyorum. Ya uyumluluk değil ya da sistem bunu karşılamıyor. Bunun için üstüne geliyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Özelliklere girdikten sonra uyumluluğu seçiyoruz arkadaşlar. Burada alt tarafta göreceğiniz bu programı yönetici olarak çalıştır butonunu tıklayarak daha sonra uygula diyoruz ve tamam deyip çıkıyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemimiz bitiyor ve direkt ikinci parta geçiyoruz. Şu anda ikinci parttayız arkadaşlar. Oyununuza giriş yaptınız. Şu an ben size hatayı göstermek için işlemsiz halini gösteriyorum arkadaşlar. Resume game demeyeyim, new game diyerek arkadaşlar size yeniden regular diyelim. Böyle standart bir tane açalım arkadaşlar. Rastgele bir giriş yapalım. Şu anda arkadaşlar yani dosyaları işlenmeden olan oyunu size gösteriyorum. Yani alacağınız free space hatasının ve sonrasını video çekmek istediğim için böyle bir şey yapmak istedim. Part part halinde gidersek daha kafanıza girer ve daha mantıklı olur diye düşündüm ben bunu. O yüzden şimdi hatayı alana kadar videoyu izleyelim arkadaşlar. Tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gerekli dosyaları indirdikten sonra dosya konumuna gittiğiniz yerden göstermiş oldum. Yani dosyanızın yedeğini alın. Yani ben sadece kendim kopyalayacağım dosyaların yedeğini aldım. Siz isterseniz bütün klasörün yedeğini alın ki yapacağınız herhangi bir hatada klasörü komple bozarsanız tekrardan yedeğinden tamamlayabilirsiniz. Yani eski haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hata falan alırsanız tekrardan bunu da altını çizerek söylemek istiyorum size. Hatalarınızın screenshot'ını yani ekran görüntüsünü alarak yorum altında bildirirseniz bizler size daha çok yardımcı oluruz bu konuda.
Tabi arkadaşlar, diğer bir söylemek istediğim video şu an işlenmediği için biraz uzun sürüyor. Ben bunu bayağı bir uğraşmıştım. Şimdi bu sorunu hallettik ve bunun videosunu çekmek istedim. Umarım bu işlemi beğenirsiniz arkadaşlar. Şu anda bayağı ağır ilerliyor. Diğer bir yandan bu dolana kadar onu da söylemek istiyorum. Eğer şöyle söyleyeyim size. Videoda size daha net açıklayabileceğim bir şey söylememi istiyorsanız, hani şöyle söylersen daha iyi olur gibisinden yorumlarda atarsanız biz de bunlara dikkat ederek size daha ayrıntılı bilgiler verebiliriz arkadaşlar. Bunu da küçük bir dipnot olarak size söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz doldu, doluyor. Hatayı almak için az kaldı. Evet, hatayı aldık arkadaşlar. Error'ı verdi. Free disk space diyor. Yani diyor ki oyunu oynayabilmeniz için şu kadar alanda boşluk olması gerekiyor diyor. Yani bir bellek problemimiz var. Bunu şimdi dosyaların işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar ben tekrardan gösteriyorum. Ben kendi oyunumu kopyalayacağım dosyaların sadece bir yedeğini aldım. İsterseniz siz tekrardan bütün dosyanın yedeğini alabilirsiniz. Arkadaşlar üstüne geliyoruz ve dosya konumunu aç diyoruz. Sonra indirmiş olduğunuz dosya içerisindeki 3 tane DLL'sini kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladığımız bu DLL'yi dosya konumunu açtığımız oyunun içine yapıştırıyoruz ve hedefteki dosyaları değiştir diyerek ve devam diyerek bu olayı hallediyoruz. Daha sonradan şimdi oyunumuza gireceğiz arkadaşlar. Size normal kayıt modundan göstereceğim. Oyunun diğer partında videonun oynanışını ve hatasız bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Burada sadece oyunun açıldığını size bildirmek istiyorum. Yani az önceki ilk partta, yani ilk videonun başlarında bunu hatayı alıyorduk. Şimdi o hatamız yok. Şu anda oyun hani girdi ama kapattım ben arkadaşlar. Çünkü FPS kaydında yok. Şimdi arkadaşlar son videomuza doğru geçiş yapıyoruz. Ve şu anda oyundayız arkadaşlar. Ben bunu açtım. Şimdi bakalım aynı hatayı tekrardan alabilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Champion diyoruz. New Game diyoruz. Yes diyoruz. Regular diyoruz. Tabi buradaki zorluğu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kolay, normal, orta, hard, profesyonel gibisinden. Ve şimdi videomuzun dolmasını ve hatayı alıp almadığımızı görmek için bekliyoruz arkadaşlar.
Umarım arkadaşlar bu çektiğimiz videoda <clears throat> affedersiniz, bu çektiğimiz videoda umarım size yararlı bilgiler verebilmişimdir. Umarım kafamdaki detaylı bilgileri size anlatabilmişimdir. Tabi birazcık sıkıntılar var anlatma konusunda. Bu yüzden genelde sessiz anlatmaları, yani ses kaydı almadan bunu yayınlamak istiyordum. Ama arkadaşlarımızın yoğun istek üzerine böyle bir şey yapıyorsanız bence sessiz de olması daha mantıklı diyerekten böyle bir işe kalkıştık arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum değil mi? Ben bu anda <laughs> videoda ben bunun farkına vardım. O yüzden hani böyle videoda hani muhabbet etmek benim pek hoşuma gitmiyor aslında. Çünkü hani ne anlatacağım ne edeceğim dediğim gibi. Neyse, konumuz dağılmasın arkadaşlar. Şu anda oyunumuz doluyor bizim. En baştan size tekrardan o videoda olana kadar ben size ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Oyunumuz yüklü. Giriyoruz. Hata veriyor. Free space hatasını verdim. Arkadaşlar hemen videonun altından sitemizden linki verdiğimiz dosyaları indiriyorsunuz. Kurulum yapmadan tekrardan yedeklerini alıyorsunuz. Ondan sonra videoyu izleyerek işlemleri yapıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun keyfini dibine kadar yaşıyorsunuz. Yani olacak bu arkadaşlar. Evet, şu anda gıdım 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 doluyor arkadaşlar bizim videomuz. Bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Acaba hata alacak mıyız yoksa devam mı edecek diye düşünüyoruz arkadaşlar ve geldik arkadaşlar ucu ucuna ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Artık oyunumuz bu hatayı vermeden oyunun dibine kadar rahat rahat FPS kasarak arkadaşlar oynayabilirsiniz. Şimdi size şöyle güzel bir ilk bölümü göstereyim arkadaşlar. Oynamayan ve bu hatayı alıp da çözemeyen arkadaşlarımız için. Bu arada Call of serisinin tamamını oynamış bulunmaktayız neredeyse. Yani Call of baştan başına kadar harika bir oyun ve size tavsiye ediyorum. Bundan kaynaklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı arkadaşlar. Tekrardan yapamayıp da hata alırsanız ekran görüntülerini alıp bize arkadaşlar video altında yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basarak arkadaşlar bizi destekleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.